Arkas Holding, çağdaş Macar sanatçı ve Op Art akımının öncüsü Victor Vasarely'nin Türkiye'de açılan ilk retrospektif sergisini İstanbul'dan İzmir'e taşıdı. İstanbul'da Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tophane-i Amire Kültür Merkezi'nde otuz bir Mart'ta sona eren sergi, on bir Nisan tarihi itibariyle Arkas Sanat Merkezi'nde İzmirli sanatseverlerle buluşuyor. Arkas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Lucien Arkas'ın girişimiyle ortaya çıkan proje yönetmenliğini Arkas Holding Sanat Direktörü Niko Filidis'in üstlendiği, sanatçının torunu Pierre Vasarely başkanlığındaki Victor Vasarely Vakfı'nın doğrudan desteklediği Victor Vasarely Türkiye Retrospektifi sergisi, sanatçının farklı sanat dönemlerine ait seksene yakın çalışmasından oluşuyor.
Sergi yapmak istiyorduk. Ona uygun bir, bir yer arıyorduk. Ee, Mimar Sinan Üniversitesi ile Bay Filidis Communément appelé le, le père de l'op art, un mouvement qui a été créé à Paris. Euh,
yetmişli yılların süperstarı Vasarely, Op Art'ı cömertçe resme, mimariye, tasarıma, hatta modaya uyarlayarak herkesin bir pay edinmesini ilke edinmiş bir isim. Sarı Manifestosu'nda yarının sanatı ya ortak bir hazine olacak ya olmayacak diyen Vasarely, köklü bir Bauhaus eğitimi almış. İkinci Dünya Savaşı gibi tüm Avrupa'yı alt üst eden bir trajedinin ortasında bile üretmeyi durdurmamış, duvar afişlerini sanat düzeyine taşımış olan Victor Vasarely, bu sayede çok yönlü bir sanatçı olma unvanına da sahip. Bu kapsamlı sergi, Güney Fransa'daki Aix-en-Provence kentinde bulunan Victor Vasarely Vakfı, Peç, Victor Vasarely Müzesi, Budapeşte Güzel Sanatlar Müzesi, Renault Kurumsal Koleksiyonu ve Arkas Holding Koleksiyonu katkılarıyla gerçekleştiriliyor.